Psikiyatrist Doktor Mustafa Ulusoy'dan Anların Ölümü. Geçmişim Nerede? Bugün şu an sizlere yirmi beş yıllık meslek hayatımda en çok duyduğum bir klinik durumdan bahsetmeye çalışacağım. Duyduğum bazı ifadeler oldukça sık olarak karşımıza çıkıyor. Bunları ben kurgulamadım ama sık duyuyorum. Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Bir hastamın ifadeleri. Hayatıma şöyle bir bakıyorum. Büyük bir huzursuzluk çöküyor içime. otuz beş yaşıma geldim ve ne geçti elime diye soruyorum. Elimde avucumda hiçbir şey yokmuş gibime geliyor. Tam bir başarısızlık abidesi hayatımı anlayacağınız. Sanki her an hayatı kaçırıyorum. Hayatı kaçırmamak için olmadık planlar yapıyorum. Planlarımı gerçekleştirirsem de bu duygularımla nasıl baş edeceğimden emin değilim. Sormadan edemiyorum. Öleceğim ve arkamda ne bırakacağım? Üç beş gün ağlar arkamda kalanlar, ancak ben de herkes gibi unutulacağım. Ölmekten korkmuyorum diye sahte bir kahramanlık taslamak istemem ama otuz beş yıllık bir ölü olmak beni daha çok korkutuyor. Anneme geçen gün ben otuz beş yıllık ölüyüm dediğimde gözleri fal taşı gibi açıldı ve senin terapistinle randevun ne zaman diye sordu. Günlerdir aklımdan çıkmayan soru şu. Geçen gün ve yaşanan zamanlar nereye gidiyor? Hiç kaybolmayan bir hayat mümkün mü? İnanın mutlu olmamın yegane yolu bu sorunun cevabında yatıyor. Bu kulağımıza tanıdık gelen ifadeleri hemen hemen her gün, her saat duyumsuyoruz. Çok meşgul bir gün yaşadınız, çalıştınız, çabaladınız. Bir sürü iş yaptınız. Akşama doğru bir duygu yakanızı bırakmaz. Bugün ne yaptım? Elime ne geçti? Ne kadar çabalasak da, ne kadar iş güç yapsak da sanki hiçbir şey yapmamışız gibi bir duygu içimize yerleşir. O zaman hayatı sorgulamaya başlarız. Hayat elimden kaçıyor, gidiyor hissiyatı bir türlü bizi yalnız bırakmaz. Bu kadar şeyi yaptım, çalıştım, çabaladım ama elime ne geçti? Özellikle bu his çok yoğun ve sık yaşanan bir histir. Elime ne geçti? Bir şekilde bunu son derece dünyevi açıdan başarılı şeyler yapan insanlardan da duyarız. Yani bu durumun pasif bir hayat geçirmekle alakası yoktur. Elime ne geçti hissiyatı son derece dünyevi anlamda faal insanların da yakasını bırakmayan bir histir.
Daha da önemlisi, geçmişim nerede? Bir anın içerisinde yaşıyor insan. Ama akıllı yaratılan bir varlık olduğu için geçmişini düşünmeden edemeyen bir varlık. Hepimiz kendi yaşımızı düşünelim. Ben elli yaşındayım ama elli yaşın nerede deseler bakıyorum yok. Herkes yaşıyla buna bakarsa geçmişini bir kabristana defnedilmiş mezarlık hükmünde geçmiş veya ölmüş şeklinde hissedebilir. Bunun yanında gelecek de belirsiz. Yarın bir dakika sonra, on gün sonra ne olacağı belli değil. Gelecekte bir kabristan hükmünde ve biz iki kabristan arasında, iki mezar taşı arasında yaşıyoruz hayatı. Ve bu iki mezar taşı ruhumuzu çok sıkıştırıyor. Ve bu iki mezar taşı giderek doğumumuzla birlikte birbirine yaklaşıyor, yaklaşıyor, her an, her saniye yaklaşıyor ve nihayet ölümle birlikte iki mezar taşı birbirine değmeye başlıyor. İlk bahsettiğim kısımda kişinin hissiyatına, yaşadıklarına baktığımızda iki duygunun iç içe geçtiğini görüyoruz. Bir tanesi, ben ne işe yarıyorum? Bir boşu boşunalık hissi, ne kadar dünyevi önemli addedilen işler yapsak da boş, bütün bunların bir manası yok, bir anlamı yok hislerinden kurtulamadığımızı görüyoruz. İkincisi de elimizde, avucumuzda bir şey olmadığını görüyoruz. Bu hislerin halledilememesi, çözülememesi birçok psikopatolojiyi beraberinde getiriyor. Mesela önemli bir insan olma ihtiyacını getiriyor. Fantastik dünyada birçok insana geleceğinizi anlatır mısınız? Hayal dünyanızda nasıl bir hayat düşünüyorsunuz? Denildiğinde çoğunluğun önemli bir iş yapma, bir anıt bırakma, öldüğü zaman arkasında bir eser bırakmaya yönelik fanteziler kurduğunu görüyorsunuz. Burada önemli olan nokta, insan ne işe yarıyor? İnsan önemli olmak istiyor ve bu dünyada varoluşunun önemli olduğunu hissetmek istiyor. Dünyevi anlamda en önemli işi yapsanız da, Edison olsanız da, ampulü icat etseniz de bu hissi kalbinizde tatmin edemezsiniz. Çünkü varoluşumuzun amacı dünyevi şeyler yapmak, önemli başarılar vücuda getirmek değildir.
Bir gün bir arkadaşımla yemek yiyorduk. Tıp fakültesinden sınıf arkadaşım son derece başarılı bir bilim adamıdır. İsmini vermeyeyim. Yurt dışı makaleler yazar, yurt dışı konferanslara davet edilir. Çok iyi bir hekimdir. Birçok kişinin çözemediği vakaları çözer. Mustafa'cığım, sana bir şey söyleyeceğim, bulmuşken bir terapist. Sanki hiçbir şey yapmıyormuşum, hiçbir önemli şey yapmıyormuşum, hiçbir işe yaramıyormuşum, elimde hiçbir şey geçmiyormuş gibi bu dünyada bir his var içimde, dedi. Şimdi benden şunu bekliyor. Olur mu canım? Dünyevi anlamda sen şunları yapıyorsun, sen önemlisin, niye böyle hissediyorsun? Dememi bekledi. Haklısın, bence de hiçbir işe yaramıyorsun, dedim. Şaştı kaldı. Sorması gereken şey, bu dünyada bizim gerçekte ne işe yaradığımızdı. Ben buna varoluşsal işe yarama diyorum. Varoluşsal işe yarama dediğimiz şeyi çok basitçe örneklendirerek şöyle ifade edebiliriz. Sabahleyin çıktınız. Bahçenizde bir iki tane çiçek gördünüz. Ne yaparsınız? Yanınızda bir arkadaşınız ya da anneniz var. Anne, baksana ne kadar güzel bir çiçek dersiniz. Ancak çiçek güzel dediğinizde varoluşsal olarak hiçbir işe yaramıyor. Bu çiçek ne kadar güzel demeniz varoluşsal olarak sizin ruhunuza, kalbinize, iç aleminize hiçbir katkı sağlamıyor. Bir nur yok, bir hakikat akmıyor, bir feyiz gelmiyor insan ruhuna. Bir varoluşsal yaşama yapmak istersek nasıl davranabiliriz? O çiçeğin hakikatini ilan edebiliriz. Çünkü insan kainata bir müşahit olarak, bir şahit, bir tanık olarak yollanmıştır. Neyin tanıklığını yapıyoruz biz? Kainatta tecelli eden Cenab-ı Hakk'ın sonsuz mutlak isimlerinin tecellisinin şahitliğini yapıyoruz. Bu tecelli bütün varlıklarda, kendi bedenimizde, ruhumuzda, Kayseri'nin çiçeklerinde, dağlarında, bayırlarında, bir arkadaşımızın yüzünde, eşimizde, her şeyimizde var. Bize düşen bu şahitliği yapmak. Nasıl bir şahitlik bu? Anne bak, bizim menekşeler ne kadar güzel. Allah açtırmış. Burada Allah'ın cemali ne kadar güzel tecelli ediyor, ne kadar güzel yaratılmış. Bakın çok kolay, çok basitçe. Ne kadar güzel yapılmış dediğimiz zaman kainatta işe yaramış olma fonksiyonumuzu yerine getirmiş oluyoruz.
Şimdi burada önemli olan nokta şudur. Bunu kendimize hatırlatmak. Varoluşsal işe yaramaya yönelik eylemlerimizde şöyle bir durun, hemen her eylemde şunu kendinize söyleyin. Bir çiçek ne kadar güzel yaratılmış dediğinizde orada durun ve şu an kainatın en önemli işini yaptım deyin kendinize. Bakın çok kolay, çok basitçe. Bütün İslam alimlerince önümüzde konan formül çok basit. Ne kadar güzel yapılmış dediğiniz zaman kainatta işe yaramış olma fonksiyonumuzu yerine getirmiş oluyoruz. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Bunu kendinize hatırlatmaktı. Varoluşsal işe yaramaya yönelik eylemlerimizde durup şunu kendinize söyleyin. Bir çiçek ne kadar güzel yaratılmış dediğinizde orada durun ve şu an kainatın en önemli işini yaptığınızı düşünün. Bundan daha önemli bir iş bulamazsınız. Mutlak bir varlığın isimlerinin şahitliğini yapmak kadar önemli bir hakikat kainatta bulamayız. Peki, böyle olunca ne olur? Böyle olunca şu ayete vurgu yapar İslam alimleri. Allah müminlerden, onlardan canlarını ve mallarını karşılığında onlara cennet vermek suretiyle satın almıştır. Şimdi karşılığında eylemlerimizin, varoluşsal şahitliğimizin karşılığında Allah bize bir ticaret öneriyor. Burada başka bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Varoluşsal olarak işe yaradığımızda, her anınızı yaratıcıyla bağlantılı hale getirdiğinizde, namaz gibi, oruç gibi, mesela oruç tuttuğunuzda otuz gün sabahtan akşama kadar aç kalırız. Zor bir şey ama oruç tutmak hali bile kainatın yaratıcısı, mutlak bir varlığın esmasının ve sıfatlarının tecellisine mazhar olma halidir. O acizlik hali bir varoluşsal olarak işe yaramanın en uç noktalarından bir tanesidir. Ne olacak bunun karşılığında? Allah bize cennet vaat ediyor. Varoluşsal olarak Cenab-ı Hakk'ın esmasının şahitliğini yaptığımız zaman ne oluyor? Fani olan her şey baki olur diyor. Hayatımızda şu duyguyu tatmin etmeye yönelik bir kapı açılıyor. Akşama kadar çalıştık. Elimize ne geçti? Bir çiçeğin karşısında varoluşsal şahitliğimiz. Allah ne kadar güzel yarattı dediğimiz zaman elimize ne geçiyor? İşte o zaman o an çok önemli olup beka buluyor.
Allah o anı ebedileştiriyor. O anı sonsuzlaştırıyor. Yokluğun elinden kurtarıyor. Beka buluyor o anlarımız. Şu su ne kadar güzel yaratılmış. Kayyumu baki olan diyor. Rızayı Zülcelal'e verilen ve onun yolunda sarf edilen, onun zikriyle geçen bir hayat. Şu ömrü zayiyi, şu yok olmaya, bitmeye mahkum olmanı ömrü bakiye inkılap eder. Ebedileşir, sonsuzlaşır. Baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumdan çıkan çekirdek hükmünde helak olur, çürür. Ancak alem-i bekada saadet çiçekleri açarlar. Ne kadar güzel yaratılmış bir çiçek dediğimiz zaman bütün alemi bekada bir karşılığı var. Orada ebedileşiyor, sonsuzlaşıyor ve bizi öldüğümüz zaman da karşılıyor. Burada şöyle bir önemli nokta ortaya çıkıyor. Birçok insan hayatını yaşarken dünyevi anlamda geride ne bırakacağım diye düşünür. Ben ölünce arkamda bir eser kalsın, adım devam etsin şeklinde, ama bir mümin ilginç şekilde geride bıraktıklarıyla çok fazla ilgilenmez. İlgilense bile bir hayır hasenat yapayım da hasenat kayıtlarıma, defterime şeyler yazılsın diye düşünür. Asıl önemli olan bir mümin, yaratıcı adına yaşadığı zaman nereye giderse gitsin geride kalmaz, ebedileşir. Yaptığımız ameller bizden önce gider, bizden önce baki olur, sonsuzlaşır. Alem-i bekada sonsuz saadet çiçekleri açar. Bu bana çok ilginç ve güzel bir hakikat olarak geliyor. Bizden önce gidiyor. Bizim yaşadığımız an zamandan önce sonsuzlaşıyor. Baki oluyor. Alemi bekada saadet çiçekleri açıyor. Ne kadar güzel yaratılmış bu su dedik. Ya da elhamdülillah dedik. Binlerce, milyonlarca türevi olur bu söylemlerin. Bu, şu an beka aleminde hep bir saadet çiçeği olarak vücut buluyor. Yok olmuyor bu an. İşte özellikle bu kendimizi hatırlatmayı o an içerisinde çok önemli buluyorum. Şu an şu çiçek yaratıldı denildiğinde beka aleminde bir saadet çiçeği açtı. Orada sümbüllendi, orada mahsullendi, orada meyve verdi. Hatta şu da çok hoş bir ifadedir. Alem-i berzahta ziyadar birer ışık saçar, nur saçar, munis birer manzara olurlar.
Öldüğümüz andan itibaren yaratıcıyla beraber geçirdiğimiz o anlar bizim için bize arkadaşlık eden vasıtalar oluyorlar. Sonra bütün alemlerin mahsulatını cennet taşıyor. Yani cennet buradadır. Cennet bütün alemlerin mahsulatını taşıyor ve dünyanın yetiştirdiği tohumların bakiyesidir. Cennet burada inşa ediliyor adeta. Şurası benim çok hoşuma gider. Keza benim vücuduma giydirilen süslü elbiseler, fıtratıma yerleştirilen hilatlar, padişah ve vezirler tarafından giydirilen iltifat ve mükafat amacıyla kürklü ve işlemeli kıymetli kaftan, Allah'ın bize yerleştirdiği fıtratımıza giydirdiği hilatler var. Ve ilahi rahmetle süslü hediyelerin dizildiği bir gerdanlığı andıran hayatımla beni böylece teçhiz eden haletinin isimlerinin cilveleriyle süslenmişim. Kainat yaratıcının nazar-ı şuhuduna ve kardeşlerimin mahlukata yaptığı ilan, teşhir, hayat şuurunun bana kafidir. Şu ifade çok tatlı ifadedir. Kainatı yaratanın hakikatin nazar-ı şuhudu. Biz kainatın yaratıcısının isimlerine şahitlik yapıyoruz ya. Cenab-ı Hak da bizim şahitliğimize şahitlik yapıyor mutlak gaybliğinin nazarıyla. Biz onun şahitliğini yaptığımız zaman o da bizim şahitliğimizi yapıyor ve onun o ebedi şahitliğiyle bir varoluş kazanıyoruz. Hayatımız elimizden gitmiyor, yok olmuyor, boşu boşuna harcanmıyor. Bunlar Mevlana Hazretlerinin ifadeleri. Ölümünden sonra yaşarken kafanda taşıdığın her düşünce, çocuğunun mezarının etrafında baba, baba diye dolaştığını görürsün. Güzel düşüncelerinden huriler, gılmanlar doğmuştur. Çirkin düşüncelerinden de koca şeytan gelmiştir. Güzel düşünceler Allah'ı zikretmek, hamd etmek. Cenab-ı Hakk'ın tanıklığını yaptığımız zaman buradan Cenab-ı Hak bize cennetimizdeki halleri, durumları yaratıyor. Bir mümin rükû ya da secde edince onun rükû ve secdesi ahiret aleminde cenneti oluyor. Yani yapılan hiçbir şey boşa gitmiyor. Namaz kılınca mesela şöyle düşünebilirsiniz. Ne kadar güzel yaşadım şu an. Diyelim ki on dakika namaz kıldık. İşte bu durum ebedi alemde vücut buluyor. Tüm zamanlarımız cennet alemlerine, gayb alemlerine gidiyor.
Senin ağzından Allah'ın hamdi zuhur edince Cenab-ı Hak bu hamdi cennette bir kuş yapar, bir çiçek yapar veya bir taş olur. Yoksullara bir ihsanda bulundun. Ne olmuş yani? Orada bir an yaşandı bu durum. Ebedileşiyor, yok olmuyor. Mesela bir ihsanda bulunduk. Nedir o durum? Allah'ın Muhsin isminin tecellisine mazhar olma halidir ve varoluşsal olarak işe yarama halidir. Yoksullara ihsanda bulundun, zekat verdin, elinle bir hayırda bulundun mu? O anda bu hayır bağ, bahçe, çimenlik olur. Başta belirttiğimiz ayete baktığımızda Allah müminlerden canlarını ve mallarını istiyor. Onun adına kullanmamızı istiyor. Karşılığında da ebedi alemde onları baki kılma müjdesini veriyor. Cennet vermek suretiyle. Sonuç olarak varoluşsal olarak işe yarama, varoluşsal olarak anların beka bulduğu hakikatinin gereğini biliyoruz ama tekrar şunun altını çiziyorum. Bu varoluşsal olarak işe yarama eylemini yaptığımız zaman durup, birincisi, şu an kainatın en önemli işini yaptınız. Bundan daha önemli bir iş yapamazsınız. İkincisi, bu anımız beka buldu ve ebediyete gitti. Yokluktan ve hiçlikten kurtul demenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.